Arkadaşlar merhabalar. İzmir çalışmaları şimdi bitti. Biraz da geç kaldık, kusura bakmayın. Hemen kaydını yapıp yayınlamam gerekiyor. Bu saatte bayağı geç oldu. Şartlı bir maiden'la başlıyorlar. 1-8 plası 3 durumunda. Diğer atların yazımını size bırakırım. AGF beklentim yüksektir. Şartlı bir yarışlarda. Birinde sürpriz yaparlar ama hangisinde kestirmek inanın şu aşamada benim için zor. Çok sürprizli yarışlar bitiyor. Dikkat edin. Tekrar uyarayım. Burada da beklentimiz o yönde. Mümkün mertebe bütçenizi aşmayın. İkinci koşu şartlı bir yarış. Kazanç bölgesinin kaliteli safkanlarından beklerim birincilik. Bombacan'a dikkat edin. 3 nolu Bombacan. Son 3 yarışı kötü ama koşmak isterse bu grupla baş edecek güce sahip. 2, 7 aynı şekilde birden de sürpriz beklerim bu yarış için arkadaşlar. Ve diğer tuttuğunuz atlar artık yarışta. Yani atlarımız henüz girmediler. Biz de sıkıntı yaşıyoruz. Yani tahminciler olarak da, tahmin veren arkadaşlar olarak da aynı sıkıntıyı yaşıyoruz hep beraber. O yüzden de ganyanlı atlar geliyor, farkındaysınız. Üçüncü koşu gene bir şartlı yarış. 3-2-2-3 tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. AGF'ler bunları gösteriyor. İnanmak zorundayım ben de onlara. Orijin çalışmıyorum. Çalışırım. Ama şimdi değil. Dördüncü koşudayız. Handikap 17. Hafif kilo beklentimiz yüksektir böyle yarışlarda. 7 nolu Tibet, yaşına bakmıyorum. 5 nolu Karamı, 2 nolu ağır kilo artık, 2 nolu Goben ve 1 nolu yarışında favorisi olacaktır. 1 nolu Ege'nin Aslanı benim önereceğim safkanlar olacaktır. Sürpriz gelir mi? Çim yarışlarında İzmir'de genellikle geliyor arkadaşlar. Umarım yanıltmazlar bizi. Benim önereceğim safkanlar bunlar. Tablolardan destek alın. Yani sadece benim söylememle olmuyor. Mümkün mertebe tablolara çoğunlukla aşinasınız. Destek alın. Ricam bu olsun. 5. koşudayız. Handikap 15, 1300 metre çim. 7 nolu safkan bende biraz ön planda çıktı. İyi koşmasını beklediğim bir safkan. 4 ve 9 nolu safkanlara dikkat edin derim. Uyarım bu olsun. Ve diğer tuttuğunuz atlar diyeceğim. İlk koşan, yeni koşan bir atımız var. 5 nolu safkan. Dezavantajını yaşar ilk yarışının ama çok kalite bir kumaşsa şayet handikap puanı yüksek verilmiş. Aldırmaz gelir. Onun da bilgisini aktarmış olayım. Şartlı 4 bir yarışa geldik. Burada 1400 metre kumda 11 nolu safkan. Ben de biraz ön planda çıktı. Değerlendirmenizi isterim. 14 nolu Topanga ben plasesi olarak görmekteyim. Ve kazanç bölgesine gönderir. Tuttuğunuz at varsa kazanç bölgesi atlarından mutlaka yazınız, ekleyiniz, oynayınız. Bizim söylediğimiz atlar gelecek diye bir şey yok. Dün de pek fazla başarı sağlayamadık ki sezon çok yeni arkadaşlar. Her şey yeni.
Bahane midir? Değil. Ona da sığınmam. 7. koşu handikap 15. 3 nolu safkanı ön planda tutmaktayım. Kazanç bölgesi. Hafif kilo beklentimizin olduğu bir yarış. 2 ve 1 nolu safkanların ağır kiloda kalmaları 3 nolu safkanın da bu yarışta bu mesafede söz sahibi olabileceğini düşündüğümden dolayı önerim olsun. Diğer atların yazımını tekrar size bırakacağım. Geçiyorum burayı da. 8. koşu 3 ve 4 nolu safkanlar 3 4 4 3. AGF'ler böyle çıkıyor. Beklentiler de bu yönde. Geldik 9. koşuya. Şartlı 5 kazanç bölgesi atlarından birincilik beklerim. 3 nolu Safkan benim favori atım. Kalite puanı 47, handikap puanı 57. Koşarsa 5 nolu Ildırlı aradan etkilenmezse şayet totosunu ve formunu görüyorsunuz. Derecelerini de biliyoruz bu Ildırlı'nın. Kalitesini de biliyoruz. Ildırlı koşarsa Demir Hasan'ın rakibi olur. İkili bekliyorum. 5-3-3-5 şeklinde arkadaşlar. Diğer atları yine size bırakacağım. Geldik 10. koşu ve son koşuya. Şartlı 4. Burada da kazanç bölgesinin atları genellikle ağırlıklı geldi. Önceki yarışlarda. 4 nolu Safkan benim favori atımdır. Diğer atların yazımını size bırakırım. Yani çok at önermek istemedim. Tuttuğunuz atları ve tablodan yararlanmanızı, faydalanmanızı istedim. Zaten yarışlarımız şimdilik oturmadı. Oturduğu zaman daha net verilerle, daha net bilgilerle karşınıza çıkacağım. Tekrar görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.